Şimdi ne yapacağız Eylül biliyor musun? Önce arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, ben bunları boyayacağım biliyor musunuz?
Evet. Hadi.
Annemle beraber. Ama annem hiç benimle oynamıyorlar.
Evet. Kim oynamıyor?
Şu an.
Oynuyorum ya. Başkası oynamıyordur bence seninle.
Evet, şu şeyin oynamıyor ben.
Kim? Hmm, tamam. Şimdi uhunu buraya süreceğiz. Ben sana bir tane göstereyim mi?
Hayır anne, o ben, o beni tanımış yok. Tanıdı mı acaba beni?
Kim?
O bana öyle demeyi unuttu acaba.
Aa, olabilir. Bayağıdır görmedi seni çünkü.
<laughs>
<laughs>
Beni her gün itliyor burada.
Hmm. Hüseyin mi?
Evet.
Allah Allah.
Şu şeyini de ben döveceğim.
Bil Hayır. Dövmek kötü bir şey.
Ama anne ben izliyor.
O zaman söyle bana ya da annesine söyleriz, olur mu?
Hı?
Tamam. Ver şimdi uhuyu bana. Ben sana bir tane göstereyim.
Tamam.
Tamam mı? Bak şimdi uhunu böyle süreceksin buraya. Sonra buradan bir tane küçük bir pompon alacaksın. Yapıştıracaksın bak.
Ne?
Şimdi bütün uhunu buralara sür. Hepsine.
Hayır anne.
Onu mu yapalım? Tamam. Sür hepsini. Sür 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 sür. Buralarına da sür. Buralarına. Evet. Buraya da sür birazcık. Heh, şimdi oraya büyük pomponlardan yapıştıracağız, tamam mı? Uhunu koy kenarı.
Olmuş anne.
Hı.
Olmamış. Heh.
Hadi bakalım. Al pomponlarından. <laughs>
Ay, ay.
Uhun mu düştü?
Evet.
Hadi al bakalım. Şuraya koy istersen, elin çarpmasın. Şuraya koy. Evet. Şimdi pomponunu yapıştır. Uhun kurumasın hadi. Evet, ortaya bir tane. Kenarlarına da yapıştır. Küçük yapıştır istersen. Ondan mı? Ay çok güzel olacak çiçeğimiz.
Kızım.
Buraya da. Hı hı. Oraya da. Ay ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Tutmuyor galiba. Aa, tutmuyor. Ne yapacağız e peki?
Tekrardan sürelim.
Tekrardan sür bakalım hadi. Oralarına da sür. Bir daha deneyelim bakalım olacak mı? Arkadaşlar bizim uhumuz bunu yapıştırmıyor ya. Ne yapacağız?
Yapışıyor anne ya.
Küçüklerine yapıştır. Belki küçüklere yapışır.
Olmadı mı?
Olmadı.
O zaman öbür uhuyla yapalım, olur mu?
Hayır.
Tamam, sen şimdi şunları yap.
Hayal abi oku bitti.
Ha. Ne zaman bitti?
Ben sana almıştım ama bitti.
He.
Evet.
Ne yapacağız peki?
Onlar da gelmiyor. Anne, aklıma bir fikir geldi.
Evet, ne geldi?
Kırmızı alalım, o belki olur.
Hangi kırmızı?
Markette alayız. Onu... Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın.
Evet.
Hmm, yapışmamış değil mi? Ben şimdi getireyim, diğer uhunu yapalım. Arkadaşlar biz biraz sonra diğer uhuyla devam edeceğiz, tamam mı? Hemen geliyoruz.